Herhangi bir sebeple dişinizi mi kaybettiniz? Çürükten, kırılmadan. E şimdi ne yapacaksınız? Sizin gülüşünüz bizim motivasyonumuz. İmplantın sayesinde o eksik dişin yerini doldurabiliyoruz. Nasıl dolduruyoruz bunu? Bir yapay vidayı kemiğe yerleştiriyoruz ve onun üzerine kaplamayı yapıyoruz. Avantajı ne? Yan dişleri hiç ellemiyoruz. Alternatif olarak bir köprü yapabiliyoruz. Köprüde ne yapıyoruz? Yan dişleri kesmemiz gerekiyor. Ve öylece ortadaki boşluğu kapatmış oluyoruz. Dişleri kesmemek için implantı tercih ediyoruz. İşte en çok sorulan soru. Hiç korkacak bir şey yok. Çünkü implantı uygulamadan önce biz o bölgeyi güzelce bir uyuşturuyoruz ve siz hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Dişinizi kaybettikten sonra çok beklemeyin. Neden çok beklemeyin? Çünkü kemiğiniz erimeye başlıyor. Kemiğiniz eridiğinde bizim için bu uygulama çok daha zor olmaya başlıyor ve o yüzden ne kadar erken diş hekiminize giderseniz o kadar iyidir. İmplantlar yapıldıktan sonra, bir dönem geçtikten sonra rutin olarak kontrollere giderseniz, kapanışlar kontrol edilirse, kemik durumu kontrol edilirse bir implant hayat boyu, ömür boyu ağzınızda kalabilir. Kendinize ve dişlerinize tabii ki iyi bakın. We make you smile.